Kötü aldım. Bir dakika.
Arkadaşlar bak biz YouTube'da short'ta öyle bir şey gördük ki arkadaşlar.
Böyle biz böyle YouTube izliyorduk.
Bunu inanamayacaksınız.
Oğlum bağlantı ne oldu?
Gel gel yanıma gel.
Bağlantı olmuyor bence valla. Bence olmuyor.
Ben de oldu.
Savaştan atıldım diyor. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika bir şey yapacağım.
Bakın bak bak vur vur.
No, benim şey burası bir şey oldu.
Arkadaşlar oğlum. Gel gel vur vur. Vur buraya, buna vur buna. Bak şu an olmuyor. Bu bot olduğu için bu bot. Arkadaşlar bu bot.
Ha, şu an bot oynuyor. Nut'a girdim ya.
Arkadaşlar.
Burası gireceğim, Nut'a girdim.
Arkadaşlar bunu görürseniz var ya siz çıldıracaksınız arkadaşlar. Çıldırarak öleceksiniz.
Öleceksiniz arkadaşlar. Yani denemeyin bence bunu.
Denemeyin, biz denedik.
Yani denemek istiyorsan denemek isteyenler denesin.
Vallahi biz denedik.
Bir şey oldu.
Savaştan atıldım bir dakika.
Savaş bizim savaş.
Şu savaş bitsin benim. Benimki oldu.
Oğlum ne oluyor ya? Benim Brawl çöktü. Oğlum arkadaşlar sakın denemeyin. Benim Brawl çöktü.
Vallahi benimki çökmedi he.
Brawl oynayamıyorum.
Arkadaşlar sakın onu demeyin bak. Göstereyim size. Bak Borofan
Editör.
Editör'deki bak benimkiler.
Arkadaşlar bakın bakın.
Bakın ne diyor ne diyor arkadaşlar.
Bakın diyor ki. Aa, oldu tamam.
Hah, maç bitti çünkü.
Tamam gel hadi.
Dur. Dur.
Arkadaşlar
Gel.
oldu yapma, nasıl yapma? Arkadaşlar bence demeyin bunu.
Bence denemeyin valla.
Deneme çok çok oynasın. Oyna oyna.
Çökecek oyunumuz arkadaşlar.
Oyna.
Bak benimki çökmedi he.
Evet benimki çok çekmedi.
Ah çünkü Redmi en kötü Redmi.
Yani, neyse belki gel. Hemen ortaya gel. Arkadaşlar bunu görmeniz lazım.
Finks Finks.
Bunu görmeniz lazım.
Arkadaşlar küfür ettik ya arkadaşlar. Oh.
Arkadaşlar biraz siktir dedik.
<laughs> Hadi hadi.
Arkadaşlar şu arkadaşları alın.
Hadi bak.
Sonra atıyorsunuz oyun çekti.
Atıyorsunuz oyundan çöktü. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim vallahi.
Oyun çekti. Oyuna giremiyoruz şimdi.
Şles. Ben ona girebiliyorum, Sema ona giremiyor arkadaşlar. Bak gördüyseniz denemeyin sakın ha.
Denemeyin sakın.
Sizi uyarıyorum. Bak küçük küçük yaş kardeşlerim.
Ben girdim valla.
Bak 3 yaşında olanlar bu videoyu izlemesin. Uyarı.
Sen de giremezsin değil mi? Aa arkadaşlar aynısı sen nokta oluyor.
Arkadaşlar oldu oldu oldu.
Sen benimki çekti. Sen benimki çekti.
Oldu oldu.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam gel yine de yine. Yine deneyeceğiz gel.
Tamam.
Gerekiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ya.
Oha. Bunu atalım bence.
Tamam yeter yeter.
Atalım.
Vallahi.
Videoyu hemen atıyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Vallahi ben atamam vallahi. Dur sen ne yazacaksın ki?
Yazacağım ki. Bir dakika.
Arkadaşlar abim video atıyor.
Boru. Yazacağım ki ne yazayım ne yazayım? Düşünmem lazım benim biraz. Mark Brawl Stars'ta bug bulduk.
Arkadaşlar ben biraz abime bakacağım.
Brawl Stars'ta
Bu yüzden biraz AFK'yim.
bug
Book.
bulduk.
Ben de aynısını yazacağım. Ben videoyu yükleyeceğim.
Atıyorum.